Cumartesi günü oldu. Evinde oturuyor. Akşam şöyle güneş batmaya yaklaştı. Hanımına de, diyelim. Çocuğuna de, çocuğumuza diyelim. Hanım, hanım hele bir uyan. Hele bir aklını başına al, hele bir, bir gel. Ne oldu? Her adam hele ne var? Hatta gidince hemen başlayın, söyleyin. Evimize vardığımızda hemen söyleyin. Hele bir, bir, bir hoca geldi, bir şeyler anlattı. Bir Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan bir nakil yaptı. Hele şunu beni bir dinle bakalım bir. Yani böyle bir mühim ehemmiyetini arz etmek için diyorum. Başka her, her bir şeyi unutun, sadece bunu aklınızda tutun. Bunu evimize vardığımızda, evimize vardığımızda bunu unutmayalım. Bakın bu mühim ve önemli. Buna iman edin, buna inanın ve bunu yaşayın ki o zaman bakın farkasız. Hanım geldi, çocuklar geldi, komşular geldi, yakınlar geldi. Beni dinleyecek, sizi dinleyecek. Ya hele bey söyle bakalım ne dedi bu hoca? Ne söyledi bakalım? Allahu Zülcelal o gece güneşin batmasıyla, yani yarın, yarın cumartesi günü o gece güneşin şöyle ağır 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 artık batmasıyla dünya semasına tecelli edermiş. Bunu Efendimiz buyuruyor hanım. E, e ne olmuş bey? Ya benden yok mu af dileyen, onu affedeyim. Hele günahın yok mu senin? Senin hiç mi hatan yok? Ya da bizim hiç mi hatamız yok? Hele bir fırsattır bu, bu fırsatı değerlendirelim. E olmaz mı? Olmaz mı kardeşlerim? Affa layık olmasak da affa geldim, kapına geldim diyor ya şair. Affa layık olmasak da ama affedeyim diyen bir Rabbimiz var. Merhameti, merhameti kendisine farz kılmış bir Rabbimiz var ki, e o zaman biz dileyeceğiz kardeşlerim. Şöyle film şeridi gibi yaptığımız hatalar, düşündüğümüz ve fiiliyata geçirdiğimiz cürümler, günahlar ya da eksikler, noksanlar, şöyle bir yolculuk yapın. Biraz kalbiniz yaralanacak ama şöyle bir günahlarınızı düşünün. Şöyle bir günahımı düşüneyim, bir bakayım ki Ya Rabbi neler işlemişsin, neler, neler yapmışsın ki neler. O zaman ben bu gecede en azından sen bana böyle teminat verdin Allah'ım. Rabbim sen bana bunu buyurdun. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de bunu bana aktardı. E o zaman ben af dileyeceğim yarın. Bir, ne olacak? Yarın tevbe ve af günü. Yarın Güneşin batmasından itibaren sabaha kadar ne kadar ayakta kalırsak, ne kadar uyanık kalırsak. İki, hep yakınmıyor muyuz ya? Paramız yok hocam, işte ekonomi şöyle, yok yetmiyor, yetiştiremiyoruz, yok şöyle olur, böyle olur. Hepimiz yakınıyoruz, hepimiz söyleniyoruz, dillendiriyoruz. Yok mu rızık isteyen, ona rızık vereyim. Razzak olan Allahu Zülcelal bunu sana teminat verirken, bunu bize teminat verirken niçin rızık istemeyelim? Helalinden olan, hoşundan olan, güzelinden olan rızkı niçin istemeyelim ki? Yarın ikinci işimizde helalinden, temizinden bereketli rızıklar istemek. Yok mu bir derde müptela olan ki ona afiyet vereyim? Ya derdimiz var, sıkıntımız var, yaralarımız var, hastalarımız var, borçlarımız var, var da var, her şeyimiz var. Sıkıntılarımız var ya Rabbi. Hele yok mu falan isteyen? Araba istiyorum hocam ben de, ben de daire istiyorum. İste ya. Önünde engel mi var? Allah sana engel mi koydu? Dedi ki yok mu şunu isteyen dedi. Yok mu bunu isteyen dedi. Ama şunu da iste. Tamam iste. İsteyelim. İsteyelim. Ama hayırlısını iste kardeş. Ama güzelini iste. Hayırlısını iste. Rabbim hayırlısını ver bana diye niyaz et. Hayırsız olsa da ver deme. Güzelini ve hayırlısını iste ki Allahu Zülcelal'in garantisi bize teminatıdır bu. Yarın gece için başlayıp sabahına kadar böyle Rabbi Zülcelal'imizin bu